Günaydın arkadaşlar.
Günaydın canlarım, günaydın hepinize diyorum. Bugün ne yapacak diye sorarsanız canlar, bugün yine yufka ekmeği elime alıverdim, tavada çevirme yapacağım arkadaşlar. Bir sağa çevireceğim, bir sol çevireceğim, ecik yağıyla. Arkadaşlar burada zeytinyağımız var. Elif'e deminden kamera arkası bilmiyorum. Ne dedim biliyor musunuz arkadaşlar canlarım benim? Yağın arkası bir beş tane demeyi bitti diyeyim. Şu kadar yağ kalınca ben hemen eşime haber veriyordum canlarım benim.
Neden o zaman haber vermedin?
İşte haber vermiyor hemen bitince ben hep ben yemek yapan ben değildim ki sen pişiriyorsun.
Sen neden haber vermedin? Topu benim üstüme yıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar yemek yapan Elif ben miyim?
Bu arada kahvaltı soframız da hazırlanmış.
Şahitsiniz. Sofraları da koydum. Dedim böyle dedim. Baktım tembel tembel gelmeyi dedim arkadaşlar. Sofrayı hazırlayın dedim. O geleş tane çayımı attım, sofrayı ettim.
Tembel tembel mi? Ben.
Sensin tembel tabii, ben miyim?
Ben hiç tembel olduğumu gördün mü? Kalk diyorsun da kalkmıyor mu?
Oo.
Yap diyorsun da yapmıyor mu?
Çay kaynadı, sofrayı serdim. Arkadaşlar buraya hazırladım. Elif ondan sonra geldi. Bazen hemen diyor ki geçen. Bak, ana diyor. He dedim. Saat diye diyor. Uykum var diye saat 9:30 olsun 10. Kaylan dedim ya geldi çalışma zamanı. Anan kaçta kalktı bir yine kıyamadım sana.
Bugün de öyle güzel sesleniyor ki. Kızım hadi kalk diyor. Bugün diyor hava diyor yağmurlu gibi diyor.
Aynen işte.
Yağmur yağmadan diyor işimizi halledelim diyor.
Bahçeyi dedim şimdi yağmur yağdı mı?
Şimdi de beni şikayet mi ediyorsun arkadaşlara?
Şikayet etmiyorum. Şikayet için de uykum var diyeyim.
Nasıl yani?
Ben kendim yine bir yumurta kırsam yine.
Hı?
Düşündüm de.
Yumurtalı güzel olur.
Yumurtayı sürsem kırsam diye düşündüm de.
Tamam.
Arkadaşlar o kadar yoruldum ki inan ki bazen kusura bakma ne konuşacağımı bile unutuyorum ha.
Yumurtamızı kırdık mı?
Yumurtayı şöyle. Aha yer kalmış zaten de.
Tamam.
Zaten tavaya girmeyecek. Şimdi o bir taneyi bir atalım. Tamam mı?
Tamam.
Altını yakısın.
Hadi kızartalım.
Şimdi süreyim tamam mı?
Ne yaptık? Yumurtamızı çırptık.
İki yüzüne de sürmeyebilir ana. İki yüzüne de sürmeyebilir ana. Ne yapacağı ben?
Şey oluyor anne.
He?
Yumurtayı yaptığın zaman nasıl oluyor biliyor musun? Yumuşak oluyor.
O zaman ben ecini yumurtalı yapayım.
Sen ocağımızın altını açmıştın.
Aha.
Geri kapattın mı anne?
Kapatmış mıyım?
Birazcık öyle olmuş.
Anam kapatmış, anam unutmuş.
Ben de diyorum ocağımız annem Ayşe de acaba çok ısındı da kapattı mı dedim.
Şimdi bunu güzelce arkadaşlar bir sağına çevireceğiz, bir soluna çevireceğiz. Tamam mı yavrum?
Kızarmış olacak arkadaşlar.
Aynen.
Hadi kızartalım.
Anam da şeyler bitmez.
Benimkini yumurtalama, tamam mı anne? Olur mu?
Olur olur.
Tamam.
Sen çıtır çıtır istiyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi hemen bir tane atalım. Tamam mı?
Bir tanesi tavaya gitti arkadaşlar.
Bir tanesini attım yavrum.
Bir de burada kızartıyoruz.
Güzelce hemen
Arkadaşlar diğer yüzünü de annem kızartacak sanırım. Orayı da yumurtaladı değil mi anne?
bir yüzünü daha hemen aynen yavrum.
Tamam. Her iki tarafında yumurtalay... Konuşamıyorum anne bugün. Yumurtayı sürdük.
Yumurtayı döktü üstüne. Şimdi çevirmeyi yapacak. Biraz daha kızarsın, kızarmamış.
Bence kızarsın iyice. Daha kızarmamış.
Biraz daha çevireceğim. Arkadaşlar bunun adı çevirme. Niye değil sorarsanız yufka çevirmesi.
Çevirme derken o.
Bir sağa bir sola çeviriyoruz ya.
Ondan mı?
Tabii canım onun için keyfinden diyorum çevirme çevirme değil. <laughs>
Ben de ekmek kızartması olarak biliyorum da o yüzden.
Ekmek kızartmasına öbür ekmeği derler. Şey kızartıyoruz ya, bayat ekmekleri hani kızartıyoruz ya.
Tamam.
Haksız mıyım ona derler ama bunun adı çevirme oluyor kızım.
Tamam.
Yani bilmiyorsan öğren. Tamam mı?
Öğrendik arkadaşlar.
Öğrendik şimdi. Bunu da şu kıyıya edeceğim, dilimleyeceğim bugün arkadaşlar. Herkes peynirini yerken arasına dursun. Böyle dürüm dürüm bir şey yapsın yapsın parça parça.
Küçük dörde mi böleceksin bugün?
Öyle yesinler aynen. Bunu şimdi keseceğim aynen tabaklara koyacağım.
Kızardı mı?
Kızardı tavayacık biraz şeydi ya.
Geç mi kızardı?
Aynen.
Aa, nar gibi kızarmış arkadaşlar.
Kızarmaz mı kızardı ya. Çevirmemiz pişti kızım sayılır.
Pişti mi? Bak bakalım bir altına.
Az kalmış. Biraz daha.
Biraz daha kızarsın anne.
Biraz daha. Bugün babam da
Yumurtalı da güzel durdu. Ben de mi yumurta sürdürsem ne yapsam?
yumurta güzel olur çıtır çıtır.
Sen böyle yapıyorsun.
Bugün dürüm yapmayacağım.
İştahımı kabartıyorsun.
Ha işte anam oğlum ya.
Ondan sonra gelsin kilolar.
Kaylan kilo almadı. Gerçi çalışıyor kaylan kızım çalışıyor ya.
Nasıl almayalım?
Kilo milo kalmaz. Döker. Yediği erir. Arkadaşlar bugün akşam da Allah izin verirse şimdiden hepinizin Ramazan, hayırlı Ramazanlar diyorum. Bu gece inşallah Ramazan'a kalkacağım. Bugün sabah kahvaltısı soğuyacak bu Elif.
Evet.
<laughs> Aynen öyle olacak annem. İnşallah sene ye kurban oldum. Şöyle şu şekil kızım. Şöylece hemen bunu da atıyorum.
Diğerini koyalım. Hani ona yumurta sürmüş müydük?
Anam ya koymadım bir dur kız, elim ayağımı babaya dolaştırma kızım.
Öyle mi yaptın?
Aynen öyle yaptım. Şimdi
Hadi bakalım. Onu da çevirelim. Oh, cızır cızır sesi geliyor ekmeğin kızartma sesi.
şey var, yumurta var, yumurta süreriz, yumurtamız var kızım.
Yumurtadan çok ne var bu evde arkadaşlar? <laughs>
Yumurta var Allah'tan, yumurta parayla değil.
Evet.
Gel şuraya.
Arkadaşlar yumurtalarımız
Yumurta.
Arkadaşlar yumurtalı ekmeklerimiz kızarsın. Kızarttıktan sonra görüşelim.
Şimdi arkadaşlar Elif'in bazen şey yapamıyor.
Ne yapamıyorum?
Demin ne diyor yuhamı şey diyor çevirmemiz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hemen bir yumurta daha ettim Elif. Demin yumurta istemiyordu. Yumurtayı görünce hemen ne dedi biliyor musun? Ben de dedi yumurta istiyorum dedi arkadaşlar.
Arkadaşlara neden beni şikayet ediyorsun sen anne?
Yo demin istemiyorum dedim.
Ama öyle bir lezzetli gözüküyor ki istedim. Gel beni ye diyor buradan.
Ben sana dedim çevirme dedim ben yaparsam güzel olur dedim. Kızım dedim. Akşam da yedi arkadaşlar. Onu değil.
Evet yedim.
Elif bunu çok seviyor. Yani üç öğünde ve sen yer.
Yerim arkadaşlar. Çünkü çok lezzetli.
Limonunu orada, limonu da sıkıyor suyun içine, şekerini atıyor.
Limonata yapıyorum kendime.
Limonata yapıyor şey gibi. Güzelce ne yapıyor. Limon değil de limon bugün babanı unuttu o zaman.
Tamam.
Limonu çünkü şekerli şerbet. Hazır şeyi güzel yaptım. Marmelatlar içmeye de arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün annem beni şikayet ediyor sizlere. Bilmiyorum neden.
Ederim.
Hadi o zaman ekmeklerimiz kızarsın, soframızda görüşelim.
Tamam. Bugün ekmeği kendiniz içine arasına koyun. Tamam mı?
Hatice Hanım ne pişirdin? Bunun adı ne şimdi?
Bunun adı yumurtalı yufka ekmek çevirmesi. Çünkü çevirerek pişirdiğimiz için çevirme oluyor.
Hı.
Şimdi güzelce böyle içine şöyle koyacağım. Kendiniz Ali'ciğim herkes kendi koysun şeyini.
Tamam.
Peynirin içine, tamam mı?
Ben çayları doldurayım. Duman da üstünde vallahi çayın bugün.
Peynirinizi.
Çayın dumanı üstünde.
Güzelliği yenme Elif duymuş, durmuş ne diye biliyor musun? Anne ben bunu diye vallahi dört öğün yerim diye. Akşam yaptı yedi gene ha.
Biliyor babam, tam üstüne geldi.
Yarın bu arada gece kalkıyorsunuz.
Bu gece bu gece.
Bu gece işte.
Allah izin verirse ben arkadaşlara Ramazan'ını şimdiden kutladım.
Herkesin Ramazan'ı kutlu olsun arkadaşlar şu.
Arkadaşlar.
Tekrar nasip eylesin al inşallah ağzı tadıyla.
Amin.
Al yavrum. Şu yenmez mi kızım mis gibi. Yok ekmek var mı, yumurta var mı?
Tamamdır.
Tamamdır. Yalnız yağın arkası bir tek tane dememiş, hep yağ bu kaldı. Hiç yağ
Beni
İyi iyi
yok.
şikayet ediyor.
kalmasın, önemli değil ya.
Hep beni şikayet ediyor baba bugün.
Ben şikayet ettim arkadaşlar.
Annenin huyu odur zaten.
Yok ben şimdi hemen bir hafta kalarak, bir hafta kalarak, bir hafta kalarak diyordum ya.
Beni şikayet eder, seni şikayet eder. Değil mi kız Hatice?
Onun için ben yalnız alışverişe kabarık olur gibime geldi.
Ne gibi olur?
Yağ mı yok.
Yapacak bir şey yok. Alınacaksa alınıyor.
Kabartma tozu, maya, yoğurt hiç yok.
Ramazan'da kullanırız.
Hadi soframıza girelim.
Ne güzel oldu. Ha, al yavrum.
Alayım onu da.
Hadi gelin gidelim.
Hadi bakalım.
Çaylar doldurdun mu yavrum?
Ben de şöyle koyalım.
Hadi gidelim.
Hani niye bunu iki tane tabağa koydun, üç tabağa koymadın?
Olsun, uzatırız sen ne yapacaksın?
Tamam.
Var ya orada. Al olsun.
Ama olmadı ki böyle değil mi baba?
Yok.
Evet arkadaşlar, kahvaltı soframızda hemen neler var tekrar bir göz atalım mı? Hadi bakalım. Annemin erik reçeli var, balımız var, ayva reçeli, peynir, iki çeşit zeytinimiz var arkadaşlar.
Allah ne verdiyse.
Bir de yufka çevirmesi. Annem öyle dedi. Ben de öyle öğrendim. <laughs> Annem bunları öğren dedi yani.
Aynen öyle.
Evet, bir de sıcacık çayımız var arkadaşlar.
Daha ne olsun annem, daha demali. Allah olmayana versin. Diyorum arkadaşlar canlarım. Gelin beraber yiyelim. Allah'a emanet olun diyorum. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olursanız hoşça kalın canlarım benim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.